Arkadaşlar merhaba, Horma Kanyonu'na geldik. Şöyle manzaraları da göstereyim size. Memleketimin güzel kanyonlarını bir turlayalım. Hatta direkt öbür kameraya geçireyim. Şu vaziyette bir görüntü elde edelim size. Bu kanyon dünya ünlü bir kanyon. Ee, bu yürüme platformları da baya baya uzun söylenenlere göre ilk defa geliyorum ben de. Yani çok methedilen, çok övülen bir kanyonlardan bir tanesi. Yani bunun ucunda geri dönüş yapmak için servise veyahut da taksiye binmemiz gerektiği söyleniyor. Bayağı bir uzun. Şöyle doğayı da şöyle göstereyim yukarıdan. Evleri biraz uzattım, kusura bakmayın. Hem benim için biraz doğa yürüyüşü oldu. Ayrıca size memleketimi göstereyim dedim. Ayrıca biraz da kültürlenelim. Yani otur otur nereye kadar. Yani yürüme platformları böyle. İnsanlar yürüyorlar. Şöyle şuraları da bir çekeyim. Akabinde tekrardan tam. Ya bu kamera konusunda da çeşitli eylemler yapmam lazım. Aslında ben burada drone kaldırmayı düşünüyor, düşünüyordum da burada drone kaldırmak biraz zor. Yani çok fazla insan var. Yani sabah erken saatlerinde kalkar mı? Yani kaldıran illaki vardır. Ama ben e, biraz kurallara uyan bir insan olduğum için her yerde drone kaldırmıyorum. Yani mikrofonda şu anda sesi size nasıl geliyor bilmiyorum ama çok özür dilerim. Şöyle geçeyim. Pardon. Mikrofon sesi nasıl geliyor bilmiyorum ama muhtemelen net sesimi alacaksınız diye tahmin ediyorum. Ve hayat motorcuya güzel her yerde arkadaşlar. Hayat motorcuya güzel her yerde ve hayat her yerde motorcuya güzel. Şu kanyonu da size bir göstereyim. Yürüyüş yolu tekrardan objekt yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Yanılmıyorsam bir önceki gittiğim yer, drone çekimini yaptığım yer bu şelalenin sonu çay diye geçiyor orası. Ne çayı diye geçiyor onu hiç bilmiyorum. Yani orada bir amca geçtiydi de amcaya da sormadım amca ne çayı bu diye soramadıydım açıkçası. Yani onun haricinde gerçekten gelinip görünüp gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi bu kanyon. Yani bir, bir tane daha kanyon var. Çitak kanyon, hatta birkaç tane daha kanyon var. Ilıca Şelalesi'ne iki bin yedi yüz elli metre kaldı diyor. Bir şey olursa yüz on ikiyi arayın diyor. Yani buraya yüz on ikinin erişmesi de aslında biraz zor da buranın eylem planları falan yapılmıştır, düşünülmüştür. Burada asma bir köprü var. Asma köprüden insanlar teker teker geçiyorlar. Birazdan ben de geçeceğim o asma köprüden. Eski bir şey değil, en azından yapısı falan iyi bir yer. Yani gelip görülmesi gereken bir yerlerden bir tanesi dediğim gibi. Burada Horma Kanyonu'nun yürüyüş yolu asma köprü üzerinde karşıya güvenliğiniz için teker teker geçiniz diye bir güvenlik yazısı yazmışlar. Yüksek ihtimal insanlar o yüzden teker teker geçiyorlar. O yüzden bu trafik söz konusu oldu.
Şey işte bir de şelale var ya.
Yalnız burada trafik bayağı bir sıkıştı. Gel git. Çok problem oluyor. Pardon. Evet, abimiz yanında haklı. Ama insanlarımız da pek beklemiyor. Bayağı da bir <laughs> şey, hopluyor zıplıyor burası. Hakikaten teker teker geçilmesi gereken yer. Bir de buranın güvenliği de çok fazla değil gibi geldi. Yani insan buradan aşağı düşme tehlikesi içerisinde bulunabilir. Yani o asma köprü gerçekten maceraya değer bir köprüydü benim için. Şu açıdan. Tam şu açıdan. Şimdi yani yaklaşık birkaç kilometre var ee, şelaleye. Bu yolun sonu şelaleye çıkıyor. Şelaleden servislerle geri geliniyor deniyor. Yani bir gitmesi var, bir de dönmesi var. Ben Ilıca Şelalesi'ne gitmeye çalıştım da aşağı yoldan. Ee, yüksek ihtimalle Ilıca Şelalesi'nin geçtiği bir, yani Ilıca Şelalesi'nden kaynayıp doğrudan e, doğaya, işte şeye giden suya denk geldim diye tahmin ediyorum. Tabii bunlar tahmin.
Ya baktığınız zaman ben buralıyım ama bilmiyorum. Bu benim ayıbımdı. Ben bu ayıbımı örtmeye çalışıyorum. Sizler de benimle beraber memleketimin güzelliklerini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kamerayı tekrardan öbür tarafa alayım, öbür objektif. Şöyle doğayı göstereyim size. Nasıl bir yer olduğunu. Giriş ücretli arkadaşlar. Öğrenci ve tam olarak ikiye bilemeyeceğim. Muhtemelen siz geldiğiniz zaman değişmiş olabilir. Yani sezonuna göre değişir. Yani işletmenin kendisine bağlı. Ekonomik şartlara göre değişir. Sezona göre değişir. Yani bilmiyorum. Her türlü değişiklik gösterebilir fiyatlar. Onun haricinde gerçekten insanların rağbet ettiği bir yer. Yani benim ger- gerçekten bu e, talep hoşuma gitti açıkçası. Yani güzel de yapmışlar buraları. İnsanlar rahat rahat yürüsün de kanyonumuzu gezsin diye. Yani şurada şarıl şarıl sular var. Şimdi yüksek ihtimalle siz bu suları duyamıyor olabilirsiniz. Mikrofonun gürültü önleme teknolojisinden dolayı. Hoş, o kadar da sağlıklı mikrofonum yok ama yine hiç yoktan iyidir. Şöyle size aşağıları göstereyim. Görünüz. Ve objektifimi tekrardan diğer lense geçiriyorum. Tam böyle hani yüzde birlik kısmını gösteriyor olabilirim şu an. Yani gerçekten dünyanın en büyük kanyonlarından bir tanesi ve gerçekten e, ünlü bu kanyon. Bize de buraları gezmek kısmet oldu arkadaşlar. Yani bayram tatili, bayram planı şeyde yapabilirdim. Hani Çeşme'ye, Alaçatı'ya. Tabii sürekli gittiğim yerler yani oralarda sıktı. Yani yurt dışı keza yani çıkabilen var, çıkamayan var ama memleketimin bu noktalarına her türlü gelebilirsiniz. Yani mikrofon biraz aşağıda duruyor ama ne kadar sesim alıyor onu da tam emin değilim. Olmadı bunun üstüne tekrardan bir ses kaydı yaparım veya da seste bir oynama yaparım. Sesi güzelleştirmek babından. Yani biraz da şu portretten bakalım. Şu doğanın güzellikleri gerçekten görülmeye değer. Yani üstümüzde dağlar, tepeler, ardımızda şelaleye giden su. Yani bu suya ne suyu, suyu denir bilmiyorum. Kaynak suyu mu denir, şelale suyu mu denir? Yani bir su geçişi yapıyor burada.
Yani burada mağaralar vesaireler de var. Yani burayı günübirlik gezeyim derseniz zor. Çok zor yani. Kastamonu'yu komple günübirlik gezmek çok zor. Ben yaklaşık yedi günde bitiremedim. Yüksek ihtimalle çok eksiğim olacak. Kanyonlar, işte milli parklar. Yani çok fazla gezilecek, görülecek yer var. Bir de tabii İstanbul gibi değil. Her yol, yani her ilçe birbirine bağlı değil. Yani ya merkezden de alacaksınız ya da yakın yerlerden de alacaksınız. Çok zor bu eylemi yapmak. Yani bir yerden bir yere gitmek kilometre bazına hani kuş, kuş uçuşu çok fazla bir yol sürmese de yani zigzaklı yollar, virajlı yollar, bir de dediğim gibi işte her tarafta yol yok. İlçeler, ilçeler arasında sürekliliği yok yolların veyahut da bazı yollar stabilize, köy yolu. Hani onlardan geçip bir yere ulaşmak gerçekten problem. Geçtiğimiz yıl en çok fotoğraf paylaşımı yapılan noktalar demiş buraya. Yani şuradan yapılmış olabilir paylaşım. Veyahut da aksi istikametten insanlar şu tarafa doğru, arkama doğru fotoğraf çekiliyor. Bir de şu açıya bakalım. Bu açı, bu açının hani öksüzlük gibi şey olmuş. Hani biraz sığ kalmış da şu açı çok güzel. Yani o açıyı size göstereyim. Şöyle. Şu kısımlardan da göstereyim o açıyı. Hatta bir yana daha kayıp şöyle bir göstereceğim. En çok resim çekilen nokta burasıymış arkadaşlar. Devam ediyoruz buradan turumuza. Pardon. Yani şuranın manzarası gelip görülecek bir manzara. Yani ben ne kadar size çekim yapsam da gelip görmeden bir şey olamaz yani. Şu açılardan göstereyim. Taşlar hep tabii doğal taşlar. Buradaki taşlar su doğal. Bu suyun nasıl geldiğine dair e, araştırmalar yapmıştım. İşte kışın kar yağıyor dağların tepelerine. Bu toprak karın suyunu emiyor. Eridikçe tabii. E, ondan sonra topraktan buralara kusma yapıyor suyu. Yani doğanın ekolojik sistemi gerçekten çok mükemmel işliyor. Ve şu anda kalabalık bir kafile içerisindeyim. Yüksek ihtimalle biraz bekleme yapıp öyle devam ederim. Yani insanlar da bazı noktalarda haliyle resim çekilmek için yoğunluk oluşturuyor. Bazı noktalarda da hani hızlı geçmeye çalışıyor. O yüzden ben biraz şurada bir şuranın manzaranın güzelliğini göstereyim size. Tabii bunu da resim çekip post yapıp Instagram'a atarım muhtemelen ben de. Hani Anlatılmaya hiç gerek yok yani, buraları görmeniz kafi. Hani bir gerek yok. Hakikaten görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Buraları hani kaç yılında meydana geldi, yok kıtalar çarpıştı, yok şöyle oldu böyle oldu diye bir şey. Hani gelin görün, doğal, doğal güzellikler yani. Yayını burada kapatacağım. Yüksek ihtimal ilerleyen zamanlarda e, açarım tekrardan. Genellikle şey olarak böyle yani çok spesifik bir şey görürsem sizinle paylaşırım. Dayanamadım, tekrar yayına girdim ya. Gerçekten gezip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Hani şuraya baksanıza. Bakamadınız. Buranın ankrajlamalarını falan güzel yapmışlar gibi görünüyor. Tabii ben teker teker incelemedim bunları da. M P U demir kullanmışlar. Çok sık kullanmışlar. Kalın rot ve haliyle kalın dübelde kullanılmış buranın ankrajlaması için. Tabii yürürken hafif hafif sallantılar yapıyor haliyle. Şuradan bir hani desen ki gel benim fotoğrafımı çek. Ha burası işte. Yani yağmur ormanı mı dersin, burası mı dersin? Ben memleketim der geçerim. Bu su oluk oluk gidiyor. Yani dağın zirvesinden başlıyor. Oluk oluk gidiyor. Nihayetinde insanların çoğu geri döndü. Çoğu yoruldu, dinleniyor. Çoğu da yola devam ediyor. O yüzden şöyle bir sakinlik oldu buralarda. Yani baktığım zaman biraz daha genişten göstereyim. Çok mükemmel bir yer. Yani çok fazla övdüğümün farkındayım ama hakikaten öyle ya. Bana kızmayın ama yani hakikaten övülmeye değer. Yani gelirseniz bana yüksek ihtimalle küfür etmezsiniz. Yani yürürken belki söversiniz yani bu böyle yol mu olur diye. Yürü yürü bitmiyor diye. Ama yürürken zevk alıyorum ben. Muhtemelen siz de zevk alırsınız.